KELOĞLAN Mağarası Denizli'ye 60 kilometre mesafedeki Acıpayam ilçesinin 18 kilometre doğusundaki Dodurgalar Mahallesi'nin 3 kilometre batısındaki Mallı Dağı'nın doğu yamacında yer alıyor. Batı Anadolu ve Ege bölgelerini Akdeniz'e bağlayan Denizli-Antalya Karayolu mağaranın hemen yakınından geçiyor. Toplam uzunluğu 145 metre olan mağara, yatay olarak gelişmiş geçit konumlu fosil bir mağaradır. Mağaranın içindeki bol miktardaki sarkıt, dikit, sütun, makarna sarkıtı ve örtü damla taşları bu mağarayı adeta damla taş ormanına dönüştürüyor. Mağaraya girildiğinde büyük bir galeri ile karşılaşılıyor. Galeri boyunca mağarada binlerce yıl boyunca oluşan sarkıtlardan, makarna tabir edilen ince sarkıtlar ve dantel sarkıtlara kadar çeşitli örnekler mevcut. Tavandan damlayan suların oluşturduğu sarkıt ve dikitlerin birleşerek oluşturdukları sütunlarla traverten oluşumlar mağaraya ayrıca gizemli bir atmosfer kazandırıyor. KELOĞLAN Mağarası hakkında halk arasında dolaşan farklı efsaneler olsa da efsanelerin ortak noktasını sağlık oluşturuyor. Bu efsanelerden biri şöyle. Köyde çobanlık yapan genç bir kıza aşık olur. Ancak kel olduğu gerekçesiyle sevdiği kızla evlenmesine izin verilmeyince kendini dağlara vurur. Dolaşırken yorgun düşer ve gördüğü mağaraya girer. Burada günlerce uyuyan genç uyandığında saçlarının çıktığını görür. Köyüne döndüğünde aşık olduğu kız onu görür ve evlenirler. O günden sonra da mağaraya KELOĞLAN adı verilir. Bir başka efsaneye göre ise astım hastası olan çoban koyun otlatırken tipiye yakalanır ve korunmak için mağaraya girer. Mağaranın nem ve ısısından etkilenen çoban günler süren uykuya dalar. Uyandığında rahatsızlığının geçtiğini fark eder.